Selamlar, İlkay'ın Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde içerisindeki tavuklu harcıyla lezzetine doyum olmayan porsiyonluk tavuklu çörekler hazırlıyoruz. Buyurun hep birlikte videomuzun tarif aşamasına geçelim. Tarifimiz için yoğurma kabına iki bardak ılık su alınır. bir yemek kaşığı toz maya, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz eklenerek karıştırılır. beş su bardağı un ilave edilerek hamur haline getirilir. Hamurumuzun ele yapışmaması için elimize bir miktar yağ dökülerek hamur yoğrulmaya başlanır. Yoğrulan hamurun üzeri örtülerek yarım saat mayalanmaya bırakılır. Yarım saatin sonunda gördüğünüz gibi hamurumuz mayalanmıştır. Elimize yapışmaması için tekrardan elimiz yağlanarak hamur toparlanır. Hamur tezgaha alınarak ileri geri yuvarlanır ve silindir şekli verilir. İki tepsi olacak şekilde toplamda on sekiz eşit parçaya kesilir. Elimizle yuvarlanarak bezeler oluşturulur. Bu şekilde dokuz sıra dizilerek iki tepsi yapılır. Bezelerin üzerleri örtülerek on dakika tepsi mayası için mayalandırılır. Derince bir kaba iki adet küçükçe doğranmış tavuk göğsü alınır. iki diş ezilmiş sarımsak, Aynı şekilde küçükçe doğranmış olan üç adet yeşil biber, iki adet kırmızı kapya biber, üç adet kuru soğan ve yarım demet ince kıyılmış maydanoz ilave edilir. Baharatlardan ise birer tatlı kaşığı tuz, pul biber, kırmızı toz biber, kekik ve birer çay kaşığı karabiberle kimyon dökülür. Yarım çay bardağından bir parmak eksik zeytinyağı ilave edilir. Güzelce karıştırılarak yoğrulur. Hamur bezeleri kabarmıştır. Kabaran hamur bezelerinin üzerlerinden bardağın tabanıyla bastırılarak havuz şekli verilir. Hazırlanan tavuklu malzemeden birer kaşık alınarak ortalarına koyulur. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırının alt ve üst bölümünde pişirilir. Tavuklu çöreklerimiz pişmiştir. Tavuklu çöreklerimiz sunuma hazırdır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.